Selamun aleyküm arkadaşlar. Bakın transferdi, o geldi, bu gitti, şu oldu, onu aldık, bunu aldık derken arada Galatasaray güme gidecek arkadaşlar, derbi öncesi güme gidecek. Galatasaray'a büyük bir operasyon çekme hazırlığında TFF ile MHK. Bakın ben işe uyandım ki benim zaten baştan beri yalanla dolanla işimiz olmadığı için yalan dolan transfer haberleri yok, kaynağım şöyleydi, yok onu aldım bunu aldım, şu geldi bu gitti meselesiyle uğraşmıyoruz. Yaşanmış bir takım hadiseleri, Galatasaray'a çekilen operasyonları, yapılan puştukları, kalleşlikleri unutmayacağız arkadaşlar. Dünü unutmayacaksınız. Bakın su uyur, puşt uyumaz. Puşlar asla uyumazlar. Hani su uyur, düşman uyumaz mesela ama biz şöyle yapalım. Su uyur ama düşman, puşlar uyumaz. Düşmanlar uyumaz. Galatasaray operasyon çekiliyor. Arkadaşlar Galatasaray yarın yani salı günü 2 Şubat salı günü kiminle oynayacak? Başakşehir'le ikinci yarının ikinci hafta maçını oynayacak değil mi? Çok önemli bir maçı var. Bu maça kimi tayin ettiler arkadaşlar? Bu maçın hakemi kim? Arda Kardeşler. Diyeceksiniz ki birileri hemen söylüyor. Ne olmuş abi? İşte birini vereceklerdi Arda Kardeşler. Bakın Arda Kardeşler öyle sıradan bir hakem değil. Arda Kardeşler Fenerbahçe'nin kadrolu ismini KAP'a bildirdiği hakemlerden biridir. Ve aynı zamanda Beşiktaş da bu hakemin ismini KAP'a bildirmiştir arkadaşlar. Bu öyle bir puşt ve kalleşlik, tetikçilikle ön plana çıkmış bir hakemdir. Kim olduğunu, ne olduğunu sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Hep ben öteden beri abone sayısını artıralım, artıralım ki Galatasaray üzerine oynanan çirkin oyunları, rezaletleri ortaya koyduğumuz zaman, paylaştığımız zaman herkes görsün, baksın, Galatasaray bunlara engel olsun diyeydi. Biz daha 20 bin sınırına yeni geldik. Ama yalan dolan, üçkağıtçılık, aslı astar olmayan transfer haberlerini verenler, güya transfer yalanlarını, uçurtmalarını uçuranlar patladı gidiyor. Arkadaşlar bakın bu çok önemli. Bu çok önemli. Galatasaray'da bunlara engel olmak için kim birileri çıkacak, uyanacak. Galatasaray yönetimi işte onlar tabii şu sıralarda transfer falan işleriyle uğraşıyorlar. Hoş uğraşmasalar da bu hakem makem tezgahlarına pek girmiyorlar. Beyaz sayfa falan açıyorlar ama arkadaşlar şimdi tamam transferler 10 numara, onun sohbetini ayrıca yaptık, yapacağız, yapmaya devam edeceğiz. Onu bir tarafa koyuyoruz ama Galatasaray'ın Başakşehir'le oynayacağı maça hakem olarak bu Arda Kardeşler atandı. Bakın bu çok önemli. Aman aman sakın ha sakın ne oldu ne olacak demeyin. Bunun üzerine mutlaka ve mutlaka ısrarla gidin. Bu sohbeti arkadaşlar paylaşın. Mümkün olduğu kadar paylaşın. Pek çok Galatasaraylı'ya ulaştırın. Ah keşke işte abone sayımız 200 binler, 500 binler, hatta 1 milyon olsa da bütün Galatasaraylılara böyle hemen 2 dakikanın içerisinde ulaşma şansımız olsa, Galatasaray'ın üzerine kurulan çirkin oyunları, çirkin tezgahları bozabilsek. Arkadaşlar bakın ilk yarıda Bu Arda kardeşler Galatasaray'ın iki maçını yönetti. Bunlardan biri Erzurum maçı. Erzurum maçı deyince ne oldu diye demeyin. 2-1 kazandık diye düşünebilirsiniz. Galatasaray o iki maçı 2-1 kazandı ama 9 doğurdu. Bu Arda kardeşlere rağmen kazandı. O maçın hakemi kimdi arkadaşlar? Arda kardeşlerdi. Hatırlayın, Arda kardeşler orada ne yaptı? Hayatında ilk defa Falcao'ya kırmızı kart gösterdi. Falcao ilk defa orada kırmızı kart gördü. Zaten o günden sonra da Falcao'yu bir daha sahalarda göremedik. Adamın hayatı kaydı. Ve bu Arda kardeşlerin Erzurum maçında verdiği, vermediği, çaldığı, çalmadığı düdükler, kartlar vesaireler Galatasaray'ın oradan 3 puan almasını aldı ama hayatını kaydırdı. Bu böyle bir hakem. Bunun rezillikleri diz boyu. Falcao'ya kırmızı kart gösterdiği pozisyon içinde örneklerini göstereceğim size. Yanılmıyorsam Fenerbahçe Ankaragücü maçıydı. Orada 10 kat fazlası oldu. Kart bile göstermedi. Adamlar gittiler, goller attılar. Goller verildi o maçta. Yani böyle enteresan o Samatta neler yaptı ama Falcao şöyle bir eliyle dokundu diye oyundan atıldı arkadaşlar Erzurum'da. Arka arkaya iki tane sarı kart gördü. Kim gösterdi? İşte bu adam gösterdi. Bakın bu adama dikkat edin. Bu Arda kardeşler denen hakem, hakem falan değil. Bu tetikçi. Bu adını Fenerbahçelilerin kapa bildirdiği, Beşiktaşlıların adını kapa bildirdiği bir hakem bu. Hatırlayın, Beşiktaş-Sivas maçında taca çıkan topu ne yaptı? Devam ettirdi, Beşiktaş'a gol attırdı. Ki o sıralarda Beşiktaş'ı yukarı çekmeye karar vermişlerdi. Beşiktaş golü attı. Devre arasında Sivas'ın kaptanı itiraz etti. Kırmızı kart attı oyundan. Beşiktaş maçı 3-0 kazandı. Bu böyle bir hakem. Bunun yatacak yeri yok. Bu adamın yatacak yeri yok. Bu hakem falan değil. İnanın bana hakem falan değil bu. Bu tam tetikçi. Sanki başka hakem yok. Galatasaray maçına 3. defa veriliyor bu adam. 3. defa. İlk yarıda 2 tane maçını yönetti. Başka hakem, genç hakemler. Galatasaray maçlarında bir vukuatı var mıydı? Yoktu. Ama ne oldu? O genç hakemler doğru dürüst maç yönetince Galatasaray liderliğe kadar yükseldi. Hemen iblisçe oluşturulmuş MHK devreye girdi. Serdar Tatlı'nın MHK'si, Nihat abileri başlarında. Aman dediler, bundan sonra Galatasaray'a genç hakem vermek yok, tarafsız hakem vermek yok. Nerede bir takım tetikçiler varsa onları buldular. Haberler yapıldı. O yancı bir tane A kanal mıdır, Z kanal mıdır? Vay efendim Galatasaray'a şu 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 hakemler verilmiyor, bunlar veriliyor falan diyerek bir kampanya başlattılar. Galatasaray'a işte tekrar o Galatasaray'ı doğrayacak olan hakemleri vermeye başladılar ve bu Erzurum'da az önce de söylediğim gibi Falcao'yu oyundan attı. Hem de ne atma. Arkadaşlar bakın şimdi Falcao şu hareketi yaptı diye böyle bir tane bakın omuzunda karışık hafif eli şöyle suratına geliyor ama vurma falan dirsek mirsek bir şey yok arkadaşlar. Burada da bu Falcao'yu böyle iki hareketten oyundan atıyor. Hemen onun size diğer kartlarını da göstereyim arkadaşlar.
Bakın diğer pozisyonları var burada. İşte pozisyon bu. Böyle devamında ne yapıyor? Hiç gözünün yaşına bakmıyor çünkü takmış kafaya Falcao Galatasaray'ın en etkili oyuncusu ya, oyundan atacak. Attı mı? Attı abi. Falcao'yu hemen oyundan attı. Çünkü Galatasaray'ın yoluna taş koyacak ya, işte kırmızı kartlar falan böyle çıkarıldı. Bunlar oldu. Peki güzel. Gelelim şimdi Fenerbahçe Ankaragücü maçındaki Samatta denen adamın yaptıklarına bakın. Bak bak bak, adamın suratı nerede? Nasıl dağılmış? Görüyorsunuz değil mi? Bu arada telefon çalıyor arkadaşlar. Tam zamanını buldu. Bakın surat nasıl dağılmış. Görüyorsunuz. Kart var mı? Yok. Buradan bu topu kurtarıp gidip gol yapıyor. Golü veriyor mu? Veriyor. Bakın daha yakından gösteriyorum. Bunlar Arda kardeşler marifetidir. Ayağa basmalar, her türlü rezaletler bunlar da fazlasıyla var. İşte bakın pozisyonu tekrar tekrar gösteriyorum. Ve bunu da gösteriyorum. Bu kart o kart değil arkadaşlar. Adamın surat gitmiş, dağılmış, gerilere uçmuş ama orada kart çıkmıyor arkadaşlar. Burada kartlar çıkıyor. Ve de bakın diyeceksiniz ki görmüyor ayağına basmayı. Bakın gözünün önünde kör. Bu Arda kardeşler tetikçi olduğu kadar da kör kör. Bunlar görmezler abi, bunlar duymazlar. Bunlar işte böyle Galatasaray'ı doğrarlar. Şimdi bu adam Galatasaray'ın işte Erzurum'da kazandığı, tamam kazandı, 2-1 kazandı ama az önce de söyledim. Kazandığı maçı yönetti. Falcao'yu oyundan attı. Galatasaray'a puan kaybettirme adına her türlü rezilliği sergiledi. Tamam Erzurum maçında yaptı, Falcao'yu attı, başaramadı ama sonra ne yaptılar? Sonra aradan bilmem kaç hafta geçti. Bunu hangi maça verdiler abi? Galatasaray, Konya Galatasaray maçına verdiler. Galatasaray'ın Konya'da 4 gol yiyerek kaybettiği maça verdiler. Daha maçın başında tak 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 sarı Galatasaraylı futbolculara sarı kartlar çıktı. Tehditler yapıldı. Baskı altına alındı. Galatasaray efendim kötü ne oldu? Biz ne dedik? Ya Galatasaray kötü oynadı, kötü oynadı. Ya ne kötü oynadı? Tamam kötü oynadı Galatasaray da hakemin rezil yönetimine maçın daha 40. dakikasında bilmem Ömer Bayram'a, 44. dakikada Donka, ona buna bol keseden kartlar çıktı. Falcao'ya Erzurum'da çıktığı gibi. Fenerlilere çıkıyor adam dirseği koyuyor, ayağına basıyor. Gözünün önünde kör. Peki şimdi diyeceksiniz ki sonuca gel. Uzatmayacağım, hemen sonuca geliyorum. Abi bu adam Galatasaray Başakşehir maçını yönetecek. Galatasaray Başakşehir'le salı günü oynuyor. Cumartesi günü kiminle oynuyor? Fenerbahçe'yle derbi maç var. Bu Fenerbahçe'nin adını KAP'a bildirdiği bu tetikçi hakemi oraya isteyerek, bilerek, eminim ki iblis tayin ettirmiştir bunu. Tayin ettirdiler. Galatasaray'ın sınırda olan futbolcuları var. Maçın sert geçeceğini biliyoruz. Başakşehir Galatasaray için kolay bir rakip değil. Maç sert geçecek.
Sert geçecek olan maçta bu Falcao'yu sudan yere oyundan attıysa sert geçen bir maçta hele hele Galatasaray'ın sınırda olan birkaç tane futbolcusu var. Bir defa onları imha edebilir. Galatasaray'ın ki oyundan atmak istiyorsa çok güzel, hem tahrik yapıyor, yapılan faulleri vermez, bilmem ne olur, isyan edersin, kart kart, hadi bakalım cart oyundan atılır. Şimdi ben uyarıyorum, etkili yetkilileri uyarıyorum. Bakın bu Arda kardeşler, bu TFF, bu MHK buna talimatı kesin vermiştir. Derbi maçı öncesi Galatasaray'ı doğrayacaksın. Galatasaray'dan en az 1-2 tane oyuncuyu cezalı duruma, etkili oyuncuları, kilit oyuncuları, mesela Taylan gibi, mesela ne bileyim defanstaki Marcao gibi, o gibi bu gibi. Hatta oynadı o ki büyük ihtimalle oynayacak yeni gelen bazı oyunculardan, örneğin golcü Mido'yu, Mısırlı'yı. Yani oyundan atarsa arkadaşlar hiç şaşırmayın. Bunlar olabilir. Bakın bunlar olabilir. Bu rezaletler olabilir. İşte bu yüzden abone olmak, abone olup gücümüzü artırmak, tek yumruk olmak, bunlara etkili yetkili yerlere ulaştırmanın hep ben gayreti içerisindeyim. Artık bu elimizdeki imkanlarla daha fazlası olsa keşke ama olmuyor. Şimdi bu Arda kardeşler olayına bakın ha. Bak şunu söyleyeyim size. Bu TFF, işte MHK, o bu iblisler, Koçero, Koçali boş mu duracaklar? Adamlar bütün kulübün kapısına kilit vuracak duruma geldiler. Galatasaray bu transferlerle güçlendi. Bunların elinden Galatasaray şampiyonluğu alır. Bunların tek umudu abi hakemler kaldı. Hakemler varsa bunlar giderler. Hakemler olmazsa olmaz. Bunlar hem Fenerbahçe'yi yukarı taşıyacaklar hem de Galatasaray'ın tepesine tepesine vuracaklar. Ya daha adam Galatasaray'ın iki maçını yönetmiş. Sanki başka hakem yok gibi çakmışlar Arda kardeşleri Galatasaray'a. Yazıklar olsun. Galatasaray yönetimi isyan edin, uyarın. Bakın uyarın. Bunlar VAR'a da belli, VAR'a da yarın maç günü belli oluyor. VAR'a da mutlaka bir başka tetikçiyi oturtacaklar. Arkadaşlar demem odur ki Galatasaray'ı doğuracaklar. Bakın dün yapılanları unutmayın. Eğer dünü unutursanız yarın olacaklara isyan etmeniz mümkün değil. Efendim Galatasaray kötü oynadı, hakem yok anam, yok yok, Galatasaray kötü oynadı, mötü oynadı yok. Bir hakem isterse maçı kötü yapıyor, bir hakem isterse maça yol veriyor, maç iyi oynanıyor. Anladınız mı ne demek istediğimi? Ben fazla uzatmıyorum. Bu maçın hakemi Arda kardeşler. Bir iki tane pozisyon gösterdim. Falcao'nun nasıl oyundan atıldığını, Konya'da Galatasaray'ın kötü oynadığının arkasına gizlenerek nasıl doğrandığını anlattım. Ben görüyorum, ben biliyorum, ben yemem. Yiyen yesin. Hiç beni ilgilendirmez. O yüzden arkadaşlar ne olacak? Buna dikkat edeceksiniz. Buna etkili yetkili yerlere sizler de ulaştırın. Paylaşımları yapın. Yapın ki bu Arda kardeş gibilerine, bu tür puşlara engel olalım arkadaşlar. Bu sohbeti özellikle kısa tuttum.
Bu Arda Kardeşler olayına dikkat edin. Galatasaray'ı Başakşehir maçında bu hakem doğrayacak. Fenerbahçe'nin karşısına Galatasaray'ı kolu kanadı kırık çıkartacaklar. Göreceksiniz bakın. Bu iddia ediyorum. Eğer Galatasaray yönetimi bu işe uyanmazsa, sizler, onlar, bunlar gerekli yerlere, gerekli baskıları yapmazsanız, isyan etmezseniz, sesinizi gür çıkarmazsanız Galatasaray doğranacak. Haberiniz olsun arkadaşlar. Hiçbir transfer kurtaramaz. Şimdi transferler kadar Galatasaray'ın yenen haklarını, Galatasaray'ın üzerine oynanan çirkin oyunları, Galatasaray'a çekilen operasyonları da bilmek, görmek, önceden sezmek ve bunlara engel olmak lazım. Bunlar da transfer kadar önemli. Koçero boş durmuyor. Onların yalakaları, yalayıcıları boş durmuyor. Lavuklar korosu komple hareket ediyorlar arkadaşlar. Benden söylemesi, hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Lütfen abone olmayı da ihmal etmeyelim. Paylaşım yapmayı zaten ihmal etmeyeceksiniz diye düşünüyorum. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın kardeşlerim.